Bugün on altı Ekim iki bin yirmi beş. Şu anda Balıkesir ili Erdek ilçesi Ocaklar Mahallesi Mera mevkiinde erken hasat zeytinlerimizi topluyoruz. Görüldüğü gibi bunlar hala yeşil kalmış zeytinler. Bunları toplayıp erken hasat yağ çıkarıyoruz. Çekirdek kadromuz var. Az personelle e, meramızda bulunan iki yüze yakın su zeytini, Edremit zeytini, Ayvalık zeytini, Memecik zeytini gibi dört beş çeşit zeytinin erken hasatını yapıyoruz. iki bin yirmi beş sezonu şimdiden bereketli olsun tüm üreticilere. Bölgemizde zeytin durumu geçen yıl çok fazla zeytin yaptığı için bu, bu sene ağaçlar yorgun ve ürün düşük, tutum az. Bizim de aşağı yukarı yüzde elli civarında bir verim görünüyor şu anda. Erken hasatı bitirdikten sonra ay başında da normal siyah zeytinlerin toplanmasını yapacağız. Gördüğümüz gibi ekip gayet az. Evet, şu anda yanımızda görülen diğer gemlik tipi zeytinler var. Bunlar daha henüz kararmadı. İşte on beş gün içerisinde kararmasını bekliyoruz. Bunlar karardıktan sonra da e, bunları toplamaya başlayacağız. iki bin yirmi beş yılı biraz kurak geçti. Ama elimizdeki su imkanlarıyla zeytinlerimizi suladık ve şu anda görüldüğü gibi baremleri gayet iyi. E, tutum da güzel görünüyor. İşte tam siyah olmadılar. Daha hala gemlik tipi zeytinler hala kararmakta. E, ağaçlar meranın içerisinde serpiştirilmiş durumda. Bunun serpiştirilme nedenleri e, tutumun fazla olması, yani e, gemlik zeytinlerinin tozlaşmasına yardımcı olmak amacını güdüyor. Gördüğümüz gibi bu zeytinler biraz daha iri ve daha çok yeşil olarak değerlendirilen zeytinler. Yeşil olarak değerlendirdiğimiz zeytinlerin bir kısmını topladık. Kırma ve sonra da çizme yaptık. Şimdi kalanları da toplayıp erken hasat yağ çıkarıyoruz.
Evet. Bizim bahçeden görüntüler böyle. Yeni sezonu açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bereketli bir hasat dönemi diliyoruz tüm üreticilere.